Hatırlarsanız ben geçen gün bir Çin yemeğini paylaşmıştım. 12, 11.50 ödedim diye. Gözlerim açılmıştı yani, küçücük bir şeydi. Geçen gün şeye gittim. Bir Türk lokantasına. Orada bu yemeği yedik. Yanında salatası da vardı. Salatayı çekmemişiz. Yani küçük bir salataydı ama olsun. Yani karnım güzelce doyurdu. Allah razı olsun. 12.50. Ve öncelikle özür dilerim. Bakın, ben gittiğim yerleri, yediğim yemeklerin fotoğraflarını paylaşmayı sevmiyorum. Çünkü yani yiyen var, yiyemeyen var. Alabilecek olan var, alamayacak olan var. Her ne şekilde olursa olsun. Bunu koymamın tek sebebi yani aradaki farkı ve Türk lokantalarına tekrardan teşekkür etmek. Yani bazen kızsak da onlara destek verebilmenin güzel olduğunu düşünüyorum. Yani ben bunu neredeydim? Wood Green'deki Capital'daydım ha. Güzeldi. Teşekkür ederim kendilerine. Şimdi ama son dönemlerde özellikle eski arkadaşlardan merak ediyorum öğrenmek. Yani 2000 özellikle 19'dan önce gelenleri konuşalım. 2019'dan önce gelen, buraya gelen arkadaşların fikrini almak istiyorum. Bu Türk lokantalarındaki fiyat artışları sizce normal mi? Yani özellikle Çin, Indian ya da İtalyan ya da Fransız lokantalarına gitmeyi seven ya da dışarıda yemek yemeyi seven arkadaşlar için konuşuyorum. Bu artış sizce normal mi? Çünkü yani ben isim vermekten çekinmiyorum ama eskiden Kervan'a gittiğimiz zaman çok güzel bir yemek geliyordu. Hala yemekleri çok güzel geliyor. Belli standartlar içerisinde. Yani öyle çok yüksek kalite demiyorum ama güzel yemekleri geliyor. Ama fiyatlar uçmuş vaziyette. Yani gözlerime inanamıyorum bazen. Ya da diğer restoranlarda da yani tamam, bazı ölçülerde kalite biraz daha arttı. Hak ederler mi etmezler mi ayrı konu. Ama fiyatlar çok yükseldi gibime geliyor. Ben mi yanlışım? Başka bir şey mi var? Onu gerçekten merak ediyorum ve bu neden böyle hissediyorum onu merak ediyorum. Yani ben bir Indian'a gittiğim zaman bu kadar büyük fiyat farkının olduğunu, eskiyle fiyat farkının olduğunu sanmıyorum. Görmüyorum da bu kadar yüksek. Ya da bir İtalyan'da, İtalyanlar yani zaten çok şey değil de yani bir Fransız lokantalarında da ya da Çinlerde de çok büyük bir fiyat farkı olduğunu fark etmiyorum. Ama Türk lokantalarında bunu çok fark etmeye başladım. Normal mi diye düşünüyorum ya da bir yerde yanlışım mı var? Hafızam mı beni aldatıyor diye düşünmeden edemiyorum. Yani nasıl oluyor bir türlü kavrayabilmiş değilim. Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Ben gerçekten merak ediyorum. Ama özellikle bakın eskiden gelen arkadaşlardan bahsediyorum. Eğer bir fikriniz varsa. Çünkü yeni gelen arkadaşların bu kavramı algılayabilmesi ne kadar mümkün onu bilmiyorum. Yani Türkiye'den yeni gelmiş, 2 yıl önce gelmiş, 3 yıl önce gelmiş bir insan buradaki fiyat artışını ne kadar fark edebilmiştir? Ben gerçekten merak ediyorum.
Gerçi benim de şikayetim son 2 yıl <laughs> içerisinde. Kabul ediyorum, birçok şeyin fiyatı da çok yükseldi. Ama bu normal mi bu yükseliş? Onu da düşünmeden edemiyorum. Çünkü yani koronadan hemen önce iki kişi yemeğe gittiğimde yemek yediğim bir yerde mesela 20 liraya 25 liraya çıktığım ya da 30 lira, hani zor ihtimal ama 30 lira ödemediğim bir yemeğe şu anda 60 lira ödüyorum. Bu ikiye katlama demektir. Yani bu ne kadar mantıklı geliyor bana, bir türlü o hazneyi oluşturamadım. Bende mi bir hata var? Onu öğrenmek istiyorum. Hatam varsa affola, hatam yoksa nedir bunun şeyi? Gerçekten merak ediyorum. Tekrar özür dilerim yemek yemeyi paylaştığım için tekrar. Ama yani sadece konuşmak için bunu yaptık. Neşeniz bol olsun. Bütün güzellikler sizlerle olsun. Umarım kalbinizdeki en güzel şeyler sizlerle olur. İyi haftalar.